Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere tadı kıvamı tam yerinde bir domates çorbası yaptım. Bazı çorbaların kıvamını tutturamıyoruz arkadaşlar. Domates çorbası da o çorbalardan biri. Bazen çok sulu oluyor, bazen çok katı oluyor ama verdiğim tarifte birebir uygularsanız tam kıvamında bir çorbanız olur diyorum ve sözü çok uzatmadan tarifime geçiyorum. İyi seyirler. Domates çorbası için yarım çay bardağından az, bir tık az ayçiçek yağım vardı. Onu tenceremin içine ilave ettim ve yarım yemek kaşığı tereyağını da ilave ettim. Ve tepeleme iki yemek kaşığı un ilave ediyorum arkadaşlar. Dolu dolu olsun tepeleme. Kaşığınız küçükse yemek kaşığınız iki buçuk yemek kaşığı da ilave edebilirsiniz. Bunu kısık ateşte güzelce bir kavuracağım. iki üç dakika kavuralım arkadaşlar. Çorbamız pişince un kokusu çiğ çiğ gelir. Hoş bir lezzet olmaz. Evet, iki üç dakika kısık ateşte güzelce kavurduğum unumun içine şimdi yarım yemek kaşığı biber salçası ekliyorum. Domates çorbasına biber salçası çok yakışıyor arkadaşlar. Muhteşem bir lezzet veriyor. Ve iki su bardağı kadar, standart iki yüz mililitre su bardağı kadar domates sosum vardı konserve, onu ekliyorum. Domates sosunuz yoksa melemen de ekleyebilirsiniz konserve varsa arkadaşlar. Dolaptan domates varsa onu doğrayıp bir tane ya da iki tane domates ekleyebilirsiniz. Bunu da iki üç dakika bir kavuracağım. Yine kısık ateşte karıştırarak arkadaşlar, yoksa altına tutabilir. Güzelce karıştırarak sosumu da kavurdum ve artık suyumu ekleyebilirim. Bir su bardağı soğuk su ekliyorum arkadaşlar. Sıcak su eklemeyin. Soğuk su ekledim. Şöyle bir karıştıracağım. Suyumla unum güzelce bir karışsın. Açalım bunu. Ondan sonra ikinci su bardağını ekleyeceğim. Bunlar da soğuk su ayrıca. Sıcak su hiç kullanmıyorum. Ve üçüncü su bardağını ekledim. Şöyle bir karıştıracağım arkadaşlar. Üçüncü su bardağını ekledikten sonra siz çorbanızın kaynamasını bekleyin. Kaynayınca kıvamına bakarsınız. Ona göre ekleme yaparsınız. Benim yaptığım bu tarifte dört su bardağı tam denk geldi. Ama dediğim gibi siz üç su bardağı ekleyin. Dördüncüyü sonra eklersiniz. Bunu güzelce karıştıralım. Şöyle karışsın.
Ve yarım tatlı kaşığı kadar, hatta ondan da az kırmızı toz biber ekliyorum. Çay kaşığın ucuyla karabiber çok yakışıyor. Karabiber ekliyorum. Yarım tatlı kaşığı pul biber ekliyorum. Ve yarım tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Baharatlar sizin kendi e, damak tadınıza göre ayarlayın baharatları arkadaşlar. Ne kadar eklemek istiyorsanız azaltabilirsiniz, çoğaltabilirsiniz. Ve şimdi fesleğen ekleyeceğim. Yarım tatlı kaşığı kuru fesleğen arkadaşlar. Tazesi varsa daha güzel, daha lezzetli olur. Benim tazesi yoktu. Kuru fesleğen ekledim. Fesleğen yoksa kuru reyhan ya da taze reyhan. O da yoksa kekik de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Çorbam şimdi kaynamaya başladı. Üzeri köpük köpük oldu. Köpüklerini hiç almayacağım arkadaşlar. Kaynadıkça bu köpükler gidecek. Altını kısıyorum ve kısık ateşte biraz kaynayacak birkaç dakika. Ondan sonra blenderdan çekeceğim. Pürüzsüz güzel bir çorbamız olsun. Blenderdan çektikten sonra tekrar köpük köpük oldu ve tekrar altını açtım, kaynamaya bıraktım. Kaynamaya başlayınca altını kısalım. altı yedi dakika kısık ateşte kaynasın. Bakar mısınız? Kıvamı şu anda gayet güzel. Siz isterseniz daha katı bir kıvamda istiyorsanız daha katı da yapabilirsiniz. Suyunu azar azar ekleme yaparsanız. Şimdi altını kapattım. Ağzını da kapatıyorum. Çorbam bir kenarda beklesin. Çorbam beklerken şu ekmeğimi küçük küçük küp küp doğrayacağım arkadaşlar. Normal ekmek, kendi evde kendi yaptığım ekmeğimden küçük küçük doğrayıp tavada kızartacağım. Çok yakışıyor çorbaya, domates çorbasına çok yakışıyor. Evet, içine yine çeyrek çay bardağı ayçiçek yağı ilave ediyorum. Burada isterseniz içine baharat ekleyebilirsiniz. Tekrar kekik, pul biber, karabiber, toz biber, kırmızı toz biber. Fakat ben hiçbir şey eklemiyorum. Kısık ateşte bunu kavuracağım arkadaşlar. Kısık ateşte. Evet, güzelce ekmeklerimi kavurdum. Çorbam da pişmişti zaten. Bakar mısınız? Hiç köpüğü kalmadı. Köpüğünü almamıza gerek kalmadı. Kıvamı da muhteşem oldu. Şimdi çorbamı servis tabağına alacağım.
Evet, muhteşem bir kıvam oldu. Servis tabağına aldığım çorbamın üzerine kaşar rendesi ve kuruttuğum, tavada kızarttığım ekmeklerimi döküyorum. Ve deneyecek arkadaşlara afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın.